Hepinize selam arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Benim tarafta her şey yolunda. Bir sıkıntımız yok. Şöyle bir yerden sanayiye döneceğim sadece. Ha, şurada arkamızdan gelen yok. Şöyle. Ha, bu nasıl bir yer ya? Hop. Ha. Altımızdaki de Tenere yani, boru değil. Motosiklet zamlarını bayağıdır konuşmuyoruz sizinle. Yani niye konuşmuyoruz? Çünkü hani dolar sakindi, euro sakindi, ülke sakindi yani bir süre. Tabii bunlar yine son 2-3 haftadır falan bayağı bir hareketli hale geldi. İster istemez yeniden zamları konuşacağız yani. Hani bu kadar. Zamlar yeniden hayatımıza girecek ki girmeye de başladı. Şöyle tenere 700 Ocak ayının başında falan 130 bin liraya kadar gelmişti. Ocak başında demeyeyim de aralığın sonunda diyeyim. Çünkü orada bir de %10 ek gümrük vergisi vardı bildiğiniz gibi. O gümrük vergisi ile beraber 130 bin liraya falan geliyordu. Ama ne zaman ki bu gümrük vergisi kalktı, 117 bin lira mı 118 bin lira gibi bir fiyat oldu. Şimdi dikkat ediyorum, yavaştan yavaştan önce böyle bir 121 yaptılar. Şimdi Nisan ayı itibariyle 124 bin yaptılar. Bu sezona girmeden önceki son zammı inanın bana çok emin olamıyorum. Çünkü doların, euronun yine ne olacağı belli değil. Yine bir hareketlenme ihtimali var. Yine bir böyle yukarıya doğru gidiş ihtimali var. Yine ben hani böyle Tenere'den bahsediyorum ama yani Tracer 700 ki artık yeni ismi biliyorsunuz Tracer 7 oldu. Ya inanılmaz yerlere gitti o da. 121 bin, 122 bin lira falan oldu yani onun da fiyatı. Yani bunlar üst segment motorlar. Bunlar nasıl satın alınacak bilmiyorum yani. Artık üstüne koya koya insanlar kaç yılda satın alabilir emin olamıyorum şöyle baktığım zaman. Neyse, hani normalde daha alınabilir motorlara şöyle bir bakalım. Yani ney mesela? NMAX'ler. NMAX'lerin fiyatı 35-36 bin liralara gelmiş yani. İnanılmaz fiyatlar, inanılmaz yukarıda. Geçen işte bir tane arkadaşım X-Max tarzı bir şeye bakalım falan dedi. Bir fiyat alır mısın dedi. Ya bu Nisan ayında işte Tenere'nin <laughs> fiyatı, sadece Tenere'nin fiyatı artmamış, hepsinin fiyatı artmış. 51.500 TL olmuş. Xmax 250 düzün fiyatı. Size eğer bunu işte bunun koltuğu da güzel olsun, böyle pofidik olsun, ne bileyim basamakları olsun, rengi piyano bilek olsun falan derseniz gidip Tek Max almak zorundasınız tabi haliyle. Tex-Max'in fiyatı da 55.200 lira mı ne, öyle bir fiyat olmuş ya. Ya inanılmaz yüksek fiyatlar, bilmiyorum yani.
Abi 55.200 TL'ye motosiklet almak, ya şöyle hep anlatıyorum, hep aynı örneği vereceğim ama ya ben 39.000 liraya falan Tracer 700'leri hatırlıyorum yani. MT7'leri hatırlıyorum, 20.000 bandında, 21.000, 22.000 bandında çıktı ilk çıktığında yani. Şimdi üzerine 100.000 koymuş 2016'dan, hadi 2017'den de bu zamana üzerine 100.000 lira koymuş. Fiyat neredeyse 6'ya 5'e katlanmış hemen hemen herhalde. MT7'nin fiyatı da nereden baksanız 100.000 olmuştur çünkü <laughs> yani XSR 700'ün 116.000 olduğu yerde MT7'de nereden baksanız 100.000 TL'dir. De buraya da doğrusunu yazıyor olurum. Ama ben asıl şuna geleceğim. Yani bu son olmayacak yani. Bu hakikaten hayatımızda artık dolar euro artmasa bile bir hiper enflasyon var yani. Yani bayağı yüksek enflasyon rakamlarıyla mücadele ediyoruz yani. Görünen %16 da yani bilmiyorum kaç taneniz öyle hissediyorsunuz. Ben öyle hissetmiyorum. Biz maaşımızı da zammımızı da hani max enflasyon oranına göre aldığımız için elde ettiğimiz artışlar da o rakamlar olduğu için hani biz gerçekten ciddi anlamda her geçen gün alım gücümüzü gittikçe aşağılara salıyoruz. Gidiyor yani, alım gücü vesaire diye bir şey kalmıyor. Bir kitle var. Onlar zengin olmaya devam ediyorlar. Ama onlar zaten zengin olma ihtimalleri yüksekti. Yine zengin olmaya devam ediyorlar. Ama bir kitle var ki bu orta gelir, alt gelir grubu insanlardan bahsediyorum. Bu insanlar ciddi anlamda bu işten etkileniyorlar. Etkileniyoruz. Yani motor alacaksanız sakın şunu düşünmeyin yani, ya işte bugün yarın düşer bunun fiyatı, motorun fiyatı düşer gibi şeylere bence ya bu ülkede en azından şu dönem itibariyle çok inanmayın yani. Bu aynı söylediğim şey araba fiyatları için de geçerli. Şimdi diyorlar ki faiz yüksek, işte araba satılmıyor, motor satılmıyor, satılmaz. Satılmaz evet ama fiyatlar da orada kalmaz yani, kusura bakmayın. Yani istediği kadar, çünkü faizler de düşecek şimdi. Düşerse hadi bakalım seyredin o zaman o aradaki farkı ev sahipleri, araba sahipleri, motor sahipleri nasıl çıkarıyorlar? Tek tek görürüz yani fiyatları. Yani böyle eğer varsa fırsatınız, almayı da düşünüyorsanız yapmayın, bence alın. Hani çok çok zorlamayın yani. Alın, kapınızda dursun, kenarınızda dursun. Alma niyetiniz varsa, ihtiyacınız varsa. Yok almayacağım abicim ki ihtiyacım yok benim. Ya da ben düşmesini bekliyorum. Amenna. Yani o tabii sizin şahsi fikriniz. O yüzden şuradan Kaçayım hemen. Sizin şahsi fikriniz, bir şey diyemiyorum yani. Ama bana göre motosikletlere güzel bir zam daha gelecek. Yani yine böyle ya ne oluyor falan diyeceğimiz bir dönem gelebilir. Bilginiz olsun. Neyse. Yani kötü bir konuşma geçirdik yine yani. Böyle çok iç açıcı falan değil. Ama maalesef yani işte bizim ülkemizde yaşamanın bir gerçeği işte her şeyimize ama işte etki ediyor. Her şeyimiz para. İşte sürekli bir stabilite yok vesaire. Coğrafyamızın kaderi bu, ne yapalım yani. Neyse arkadaşlar, ben artık kapatıyorum. Geleceğim yere, gelmek istediğim yere geldim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.